Şimdi aldıklarıma bakacağız birlikte. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, selamlar. Umarım çok iyisinizdir. Bir alışveriş videosuyla sizinle birlikteyim. Ardından da salonumu dizayn edeceğiz. Umarım siz de beğenirsiniz ve size de fikir olur. Az sonra ayrıntılı şekilde hepsine bakacağız zaten. Keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de keyif alarak izlersiniz. Öyleyse başlıyoruz. İlk önce şu Madame Coco'dan aldığım kurulama bezini göstereceğim size. Renkleri çok güzel değil mi? Bu renk bir kurulama bezim yoktu. İkili bu arada. 2 adet. O yüzden bunu görünce hemen beğendim ve aldım. Yine bu masa örtüsünü de Madame Coco'dan aldım. Bunu da mutfak masamda kullanıyorum. Şöyle görselini göstereyim size. Tatlı duruyor bence. Yine günlük kullanım için bu tepsiyi aldım Madame Coco'dan. Bu da tatlı bir tepsi. Sevdim. Bu tepsiyi ise Portland'dan aldım. Bunu çok beğendim. Şöyle gold detayları var. Görünüyor mu bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Çok sağlam ve kaliteli duruyor. Sonra Ikea'dan bu çiçek sulayıcısını aldım. Çok tatlı değil mi? Her zaman görüyordum ama hep almaktan vazgeçiyordum. Bu kez vazgeçmedim. <laughs> Aldım direkt. Sonra Ikea'nın bu süzgecini ve kaşıklarını kullanıyorum zaten ve sevdiğim için yine yedeklemiş oldum diyelim. Ikea'nın bu süngerlerini görmüşsünüzdür. Ben de görüyordum ama hiç kullanmak nasip olmamıştı. Renkleri çok güzel. Hoş duruyor mutfakta. O yüzden bundan aldım. Sonra yine Ikea'nın bu çiçeklerinden aldım. Bunlar da vazolarda çok hoş duruyor. Sonra Ikea'dan bir tane yine böyle temizlik bezi aldım. Bunları da severek kullanıyorum temizliklerimde. Devamında sizi şöyle çevireceğim. Ikea'dan bu tatlı kırlentleri aldım. Çok tatlı değil mi renkleri? Bakar mısınız? Ben çok beğendim. Şöyle üçlü kombinleyeceğim. Bir tane hardal, bir tane de krem aldım. Bu üçünü kombinlemeyi düşünüyorum. Ama bir de şu koltuk şalını aldım. Ikea'nın yine klasik koltuk şallarından. Her zaman bulabilirsiniz. Bunu ikili koltuğuma serip sonra bu kırlentlerle kombin yapmayı düşünüyorum. Bence çok tatlı duracak. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Videoda gördüm bunları ve görür görmez almak istedim. Çok şık değil mi? Şöyle masa sunumlarında bir tık küçük boyutu. Şöyle bakın avucum kadar aslında. Ama o kadar çok beğendim ki hemen aldım. Yine salatalar ve mezeler için bence şık duracaktır soframda. Ve bir de bu bardaklardan aldım. Çok beğeniyordum bunları da.
Çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Çay içmek için sabırsızlanıyorum. Çok keyifli içilir bunlarla ama bunlara bir tabak uydurmam gerekiyor. Bir çay tabağı. Hangisi uyumlu olacak altlarına? Şurası bir tık defolu gibi ama artık yapacak bir şey yok. Aldıklarım bu kadar. Şöyle hızlıca göstermek istedim. Siz aralarında en çok hangisini beğendiniz? Yazın lütfen yorumlara. Bu arada ben aralarında en çok kesinlikle bu ikili sunum kaselerimi beğendim. Sonra kırlentlerimi beğendim. <laughs> Bunu beğendim. Galiba hepsini beğendim. Her şeyi beğendim. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Hatta koltuk şalını koltuğuma serip kırlentleri de birlikte geçirelim. Ve nasıl durduğuna bakalım. Öyleyse birkaç saniye sonra görüşürüz. Hepinize ikinci günden günaydınlar. Dün birazcık ışık kötü olduğu için yarın sabah çekerim diye düşündüm. Daha da iyi oldu benim için. Günaydın demek ister misin anneciğim? Güzel kızım. Bu arada hava çok güzel, bakar mısınız? Sabah ışığını seviyorum. Eve vuran sabah ışığını. Şimdi bu kılıflarımı da buraya getirdim. Şöyle bir toparlayalım. Sonra koltuğun üzerine falan bir süpüreyim. Robot zaten evi süpürüyor. Ben de her zamanki gibi halıların üzerine alacağım. Şöyle sabah rutini yapalım bir. Hem de yeni kılıflarımızı sermiş olalım. Yeni koltuk şalımızı. Bakalım nasıl duracak. Ben de çok merak ediyorum. Öyleyse başlıyoruz. Direkt bunun üzerine geçireceğim. Bunu yeni yıkamıştım zaten. Tertemiz. Şöyle bir bunu denemek istiyorum. Çok tatlı. Yumuşacık.
Şöyle bakıyorum. Bu şekilde oldu ancak sanki o şeritle orada çok hoş durmadı gibi geldi. Olmazsa onu, yani bunu buradan alacağım. Şöyle. O üçlü orada çok tatlı durdu. Bu şeritli ise buradaki koltuğumun üzerine koyacağım ya da berjerin üzerine bırakacağım. Bir deneyelim hangisi daha tatlı durursa öyle yapalım. Şu koltuğu da bir süpüreyim. Ve salonun son hali, kırlentleri bu şekilde yerleştirdim. Sanki daha iyi durdu gibi. Orada sarı, krem ve yeşil. Burada ise böyle bir kombin yaptım. Bunu şöyle de alabilirim aslında. Bu da güzel olabilir. Şunun yerine. Hatta belki de daha iyi duracak. Şöyle bakalım. Evet. Sanki daha iyi oldu. Bunlarsa şu şekilde. Evet, galiba son hali bu böyle. Evet, ben beğendim. Şu an tatlı oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi yazın lütfen yorumlara. Bu arada bu koltuk şalını çok beğendim. Dokusu çok güzel. Dediğim gibi hep İkea'da görüyordum zaten ama kedilerimden dolayı endişe ediyordum almakta. Umarım zarar vermezler. Şöyle yakından da göstermek istiyorum ki almayı düşünenler olabilir diye. Hatta şu kırlentlerin de dokusunu göstereyim. Çok tatlı. Almak isterseniz bakabilirsiniz.
Bugün silipi mendillerle hızlıca tozları alıyorum. Bazı günler toz bezi kullanıyorum. Bazı günler bunlarla alıyorum. Pratik oluyor. Anneciğim, anne burayı silerken neden çıkıyorsun bebeğim? Şimdi buraların aynaların tozunu falan da alalım. Sonra gün devam etsin.
Şuna bakar mısınız? Çiçeğe çıkmaya çalışıyor. Asla salonumda çiçek barındıramıyorum bu spalar yüzünden. Bu da geldi. Ama çok seviyorum. Çok tatlı durmuyor mu? Masamın üzerine hiçbir şey bırakamıyorum.
Sizce de?
Kedilerim yüzünden. Geldi. Hayır anneciğim. Balım. Hayır anne kızıyor bak. Ve salonun son hali. Ben kırlentleri yine değiştirdim ama şu an çok içime sindi. Gerçekten böyle deneye yanıla insan en hoşuna giden şeyi buluyor bence. Bakar mısınız ne kadar tatlı oldu bu köşe böyle. Çok sevdim. Ve videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Her zaman söylüyorum, sizinleyken vakit benim için çok hızlı geçiyor. Yine çok keyif alarak hazırladığım bir video oldu. Umarım siz de izlerken çok keyif almışsınızdır. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.